Arkadaşlar, CEMAX T V kanalından herkese merhaba. Bugün size ne göstereceğim? iki bin sekiz model Fiat Doblo'nun, e, cam su fıskiyesinin arızalanan motorunun değişimini göstereceğim. Çok basit. Sadece gereken bir adet yıldız tornavida. Arkadaşlar, davlumbazımız bu. Bunu tutan beş tane vida var. beş vidamız var. Sadece bir adet yıldız tornavida işimizi görüyor. Şuradan bir, iki, üç ve karşıda dört, beş. Bunları söküyorsunuz. Hemen yerini de gösteriyorum. Doblo iki bin sekiz model D iki. Şuradan göstereyim size. Şu fıskiye motorumuz şu. Bunu buradan, şurada bak yeri var. Buraya tak, yukarı doğru çekin, geliyor. Motorun sonra söktükten sonra şurada modeli, e, amperi, her şey yazıyor. Bu soketi buradan çıkarttığınız zaman, e, multimetre ile ya voltmetre ile çalışıp çalışmadığını anlayabilirsiniz. Dediğim gibi sökümü çok basit. Davlumbazı şuradan alıyorsunuz. Hemen vidalarını çekip hemen elinize geliyor. Elinize geldikten sonra hemen buradan fıskiye ulaşıyorsunuz. Fıskiyenin değişimini veya tamiratını yapabilirsiniz.